Motosiklet Radyo bilgilendiriyor.
Motosiklette kullanılan en önemli ekipmanlardan bir tanesi de ayağımıza giydiğimiz çizmeler. Farkındaysanız özellikle çizme kelimesini kullandım. Bot değil, ayakkabı da değil. Çünkü eğer motor kullanıyorsanız motora özel bir çizme giymek zorundasınız. Kayakta kullandığınız çizmeler motorda kullanılamaz. Daha güvenli ama ne yazık ki ergonomik değiller. Motorda kullanılan çizmelerde birkaç özellik aramanız lazım. Bir tanesi, eğer yazın giyiyorsanız içeriye hava alabilir, içerideki nem buharını dışarı atabilen, özel malzemelerden üretilmiş Airflow, Air Intake denilen çizmeler. İkinci bölüm, 5 tane korumasının olması. 5 koruma çizmede ayağınızı, ayak bileğinizi, parmaklarınızı ve topuğunuzu korumak için varlar. Çizmenin burnunda, çizmenin topuğunda, dış ve iç kemiklerinde ve kaval kemiğinde toplam 5 tane koruma olmak zorunda. Bu 5 tane koruma ayağınızın yanal bükülmesini engeller, parmaklarınızın zarar görmesini engeller ve ayağınızın aşık kemiğinden çok çok kontrollü bir şekilde çizmenin tutulmasını, yani ayağınızdan çıkmamasını sağlar. Mutlaka mutlaka kullanılmak zorunda. Çizmelerin bakımı iki türlü olur. Yazlık ve kışlık diye ayrılacak. Yazlık çizmelerde içeriye hava alabilsin diye çizmeyi temiz tutmak son derece yeterli. Başka bir bakım yapmaya gerek yok. Temiz tutmak ve boyamak kafi. Kışlık çizmelerde ise içeriye yağmur almasın diye özel spreyler kullanabilirsiniz. Yağmur direncini arttırabilirsiniz. Eğer deri ise deriyi yumuşak tutmak için badem yağı veya bu tip özel malzemeler kullanabilirsiniz. Ve yine bakımlı ve temiz tutmakta çok büyük fayda var. Üzerinden yağmur suyunun ve havanın rahatça akıp gitmesini sağlamanız çok önemli.
Motosiklet Radyo bilgilendiriyor.